Herkese merhaba arkadaşlar. Eğlenceli kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere canım kedimi göstereceğim. Daha bugün aldık, birazcık evi yeni tanımaya çalışıyor. Otur kızım. Böyle evi yeni tanımaya çalıştığı için otur kızım otur. <laughs> Kalkıyor, geziyor, her yere gitti. Bir de evde kuşumuz, balığımız var arkadaşlar. Kuşa saldırdı. Kuş ne yapacağını şaşırdı yani. Bu arada adı Misket. Yani ben çok önceden biliyordum kedimin olacağını. Yani biliyordum değil de biz böyle araştır, araş, araştırdık. Kedi sahiplenmek istiyoruz dedik. Pet Shop'tan aldık kediyi. Yani satın almadık daha doğrusu. Hmm, arkadaşlar bu kedi çok şirin ama. Arkadaşlar bayağı büyük gözüküyor ama küçücük yani. Kafası avucum kadar. Yani bayağı bir sahipleri bunu bayağı bir bakın beslemiş. Yeni mamalar da aldık. Çok cici bakacağız ama. Kaçma kaçma kaçma. <laughs> Cici cici bakacağız ona. Pişt. Ay arkadaşlar bu böyle sevgiyi çok seviyormuş. Bunun bir de ikizi var. Annesi bunu da yani pek annesi ilgilenmiyormuş bununla. O yüzden böyle sevilmeyi çok seviyor. Bakın ses duyuyorsanız gırlama sesleri geliyor. Bu mutluluk işareti demek. Rengine bayıldım zaten. Her yere tırmanıyor arkadaşlar. Bir baktık bizim kapının üstünde. Sonra bir baktık dolabın üstünde. Her yere gidiyor bu kediler. Ama çok şirin. Patilerine bakın. Çok şirin şirin kediler. Gel aşkım. Gösterelim size. Ay seni. <laughs> Çok şirin ama arkadaşlar. Bu arada bir diğer videomuzda balığımı ve kedimi de göstereceğim. Onların isimlerini de önceden söyleyeyim. İlk bunu göstermek istedim. Çok mutluyum bu arada bunu aldığım için arkadaşlar bakın. Tırnaklarını gösterelim anneciğim. Ay perdeye taktı kafaya bakın. Perdeyle oynuyor. Ben de pişt. Hayır hayır yerine geç. Ona oyuncaklar da var arkadaşlar. Evi de var. Sen nereye gidiyorsun? Orada bir şey taktı kafasına ama bak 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 bak. Bak ne var burada, oyna onunla. Oyna kızım. Bakın bakın bakın. Şimdi oyna. Böyle şeylere bayılıyor. Atlayacak birazdan şimdi. Pişt. Ama gitme. Çok uysal arkadaşlar ama evi bayağı bir tanımaya çalışıyor. Daha yeni geldi yani. Bir nasıl desem yarım saat olmuştur yani geleli. Sen onunla mı oynuyorsun? Birazcık perdeyi çekelim de çok oynamasın. Kızım, bu arada bu dişi arkadaşlar, zaten ilk saattir kızım kızım diyorum. Anlamışsınızdır. Dişi dediler, biz de öyle biliyoruz. Yani bize pek uzun sürede kalamaz yani, bilmiyorum. Biz üçüncü kedimiz arkadaşlar. Bizim daha önceden kedilerimiz oldu ama onlar yani birini halamlara verdik. Ay bakın şu an çok şirin. Pist. Seslerine bakın. Bayağı bir gırlıyor yani. <laughs> Çok oyuncu. Oyuncu kedi. Şimdi ona bir oyuncak bulayım diyeceğim de oyuncakları onun içeride. Patilerinin rengine bakın, pati rengine arkadaşlar. Tabii birazcık karanlık ama olsun. Aşkım. Misket.
Şu an ne yapıyor hiç bilmiyorum. Pist, pist, pist. Arkadaşlar bari şurada gösterelim. Şu an dolabın yanındayız bu arada. Benim odamdayız. Şöyle birazcık uzaktan falan göstermeyi çok istiyorum. Ama yani bilmiyorum, kaçar. Şöyle. Kamerada ben arkadaşlar çıkarım birkaç sefer. Mesela örneğin şu an çıkayım ama üstümü çık. <laughs> Önemli değil. Miau. <laughs> Oo canım. Dur kameraya çıkalım aşkım. Canım kedim. Prenses ya, prenses gibi. Merhaba, benimle dansa çıkar mısın? Otur bakalım kızım. Aferin. Seni uslu kedi seni seni. Seni seni. Aferin kediciğime. Arkadaşlar şu an kedi için bunu getirdim. Çok mutlu oldu. Çok beğendi. Ay Allah. <laughs> Pardon, kameradan düştü. Hemen ben kediyi alıp geliyorum. Arkadaşlar getirdim. Çok da sıkmak istemiyorum gerçi ama kaçmasına da izin veremem. Şöyle üst kata falan çıkartmayı, çıkartmayı çok istiyorum. Gel bakalım. Gel bakalım, gir. <laughs> Arkadaşlar şimdilik gitsin. Bu kadar da video yeter. dört dakika olmuş. Hadi gel el sallayalım. Görüşürüz. Bugünlük video ay bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz misket. Güle güle. Miau. <laughs> Bakın oradan misketin bakışları. Hadi arkadaşlar bugünlük videoyu burada keselim. Bir diğer videomuzda kuşumla beraber görüşmek üzere. Hoşçakalın. Misket. Neredeymiş kızım benim? Videoyu sonlandıramıyorum. Çok şirin. Miau. <laughs> Hadi görüşürüz misket. Size de iyi günler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha çok yeni videoları istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şu an içinde bir şeyler arıyor. Hoşçakalın.